Yeni videoma hoş geldiniz. Oğlumu uyuttum. Sabah da erkenden yemek işini hallettim. E şimdi de böyle bir poğaça yapayım istedim. YouTube'da çok güzel bir tarifle karşılaştım. Umarım benimki de aynı şekilde olur ve sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bir mayalanma süreci olacak. Orada da bir evi toplarım çünkü bayağı bir dağınık. Hemen hızlı bir şekilde o zaman başlayalım. Evet, bütün malzemelerimi koydum buraya. Bir tane yumurta beyazı, yumurtanın sarısını üstü için ayırdım. altı buçuk su bardağı un. E, yavaş yavaş ekleyeceğim bu arada. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı ılık su, bir yemek kaşığı tereyağı, tuz, şeker ve kuru mayaya ihtiyacım olacak. Bir de ısıtmış olduğum böyle bir çay bardağı sütüm var. Ilık olması gerekiyor. Buzdolabında olduğu için birazcık ısıttım. Şimdi başlayabiliriz. Bir tane yumurtanın beyazını koyuyorum. Çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket toz mayayı ekledim. üç tatlı kaşığı da şeker. Şimdi mayayı güzelce karıştırıncaya kadar çırpıyorum. Büyük çırpıcım bulaşık makinesinde olduğu için o yüzden şu küçük olanla yapmaya <laughs> çalışıyorum. Maya güzelce karıştıktan sonra kısa bir sürede ununu ve diğer malzemelerini ekleyeceğim. Normalde tuzu da bu aşamada eklemiş tarifte ama benim bildiğim kadarıyla e, tuz mayayı öldürüyor. Yani şekerle daha iyi etkileşime giriyor. O yüzden ben koymadım. Umarım bir sıkıntı olmaz. Şimdi geldik un aşamasına. Unu yavaş yavaş ekleyeceğim bu arada. Yani çünkü her un da biliyorsunuz ki farklı olabiliyor. Tahta kaşıkla <laughs> karıştırıyordu. Herhalde bir bildikleri vardır diye düşünüyorum. O yüzden ben de tahta kaşıkla karıştıracağım. Bu aşamada bir tatlı kaşığı da tuzunu ekleyeceğim. Şimdi tahta kaşığımı bırakıyorum. Bence benim hamurum için altı buçuk su bardağı un fazla geldi. Şimdi elime yapıştığına bakmayın. Onu birazdan tereyağıyla süreceğim. Şimdi bu tereyağını alıyorum. Önceden dışarıya koydum birazcık erisin diye. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağını aldım. Şimdi bunu hamuruma yedireceğim. Ve hamuruma yedirdiğim zaman da hamur elimi bırakmış olacak. Ve yumuşak bir hamur olması gerekiyor. O un bana fazla geldi. Çünkü videoda izlediğim kadarıyla Kıvamı böyleydi. O yüzden ben de un eklemeyi bıraktım şu anda. İyi ki hepsini <laughs> birden koymamışım. Belki benim bardağım büyüktü. O da olabilir. Standartlara göre. Gördüğünüz gibi hamur elimi bıraktı. Yaklaşık beş dakikada böyle yoğuracağım. Şöyle hamurumu göstereyim. Büyük kabın içerisine aldım. Burada akıyor. Şimdi size bu kapakları göstermek istiyorum. Gerçekten efsane. Ben bunu altılı olarak aldım. Özellikle böyle e, hamur yoğururken e, kapak olarak kullanabilirsiniz. Kaselere, bardaklara boy boy. Benim bu emaye kaplarımın kapakları yok. E, maalesef ki kırıldı hepsi. Ben bunu kullanıyorum, streç filmleri. Gerçekten e, çok iyi oluyor. Defalarca yıkayıp kullanabiliyorsunuz. Anneme de aldım, kendime de aldım. İkimiz de çok memnun kaldık. E, bu arada esniyor. Tam bunun boyutuna göre değil aslında ama ben esnetip kullanıyorum. Şimdi bir tane büyük boy olanı kullanacağım buna. Evet, şimdi bulaşıkları halledeyim. Makine dolu çalışıyor. Bunları elimde yıkayacağım. Yemeği pişirdikten sonra ocak sıcak olduğu için burayı da temizleyememiştim. Şimdi soğumuşken burayı da temizleyeyim.
Burada da hala çok fazla soru geliyor elektrikli ocakla alakalı. İnanın ben çok memnunum. Hatta yani bir daha muhtemelen doğalgazlı ocağa geçiş yapamam <laughs> diye düşünüyorum. Doğalgazlı ocağa göre daha geç ısınıyor diye söyleyenler var. Ya açıkçası bu e, aynı ayarı ayarlamakla alakalı. Şimdi doğalgazdaki ayarla bunu bir çözmek lazım. İlk başta benim en büyük sıkıntım pilav yapmaktaydı. Hatta e, bizim sitedeki arkadaşlar da aynı şeyden muzdaripti. Bir ayarlamak gerekiyor hani onun derecesini. Onun sonrasında inanın çok iyi alıştım ben. Bir de çiziliyor mu diye soranlar olmuş. Açıkçası ben dikkat etmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi zaten süngerin çizmeyen tarafıyla ve krem temizleyiciyle temizliyorum. Bazen yağ çözücü kullanıyorum. E, lekenin ağırlığına göre ama en iyi temizleyici yağ çözücüye sıkıp temizledikten sonra üzerine bir krem temizleyiciyle de geçmek. Ya şu ana kadar evet ufak tefek çizikler var ama öyle büyük çizik falan yaşamadım ben. Şimdi gösteririm bitirdikten sonra da bakarsınız. Ve gerçekten çok kolay temizleniyor. Böyle gözüne su kaçtı mı öyle derdimiz <laughs> olmuyor. E, biliyorsunuz ki diğer ocakta öyle bir problem oluyordu. Ha bir de mesela kışlık hazırlığı yapıyorsanız uzun süre bunda yapamazsınız. Öyle de bir gerçek var. E, böyle saatlerce kaynatmak bence sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Ama onun dışında günlük kullanım için benim için gayet ideal. Şimdi şöyle yakından göstermeye çalışacağım. Dediğim gibi burada toz var. Ufak tefek hani çizikler oluyor. Mesela annem geldiğinde e, çok sevdi elektrikli ocağı. Ben de mi elektrikli ocağa geçiş yapsam dedi ama mesela annem yapamaz. Ben onu biliyorum. Bazı çizikler var ama böyle hani uzaktan baktığınız zaman gayet böyle cam gibi duruyor. Yani çok yakından incelerseniz o çizikleri görürsünüz ki telefon ekranı gibi düşünün. Hamurun kabarıklığına bakar mısınız? Çok tatlı oldu. Evet, hamurumu şu anda buraya aldım. Bezemin bir tanesini aldım. Şöyle elimle açabildiğim kadar açtım. Ben zeytinli yapacağım. İsterseniz peynirli yapın, isterseniz patatesli yapın, size kalmış. Ben böyle ya sade poğaçayı ya da böyle zeytinli seviyorum açıkçası. Kenarlardan kıvırdım. Daha sonra şöyle döndürüyorum ve böyle bir pofuduk hamur olmuş oldu.
Bir yemek kaşığı sütü bir tane yumurtanın sarısıyla karıştırıyorum. Bunu da üzeri için hazırlayacağım. Bu arada e, tepsiye dizdim. on beş dakikada tepsi mayasını bekliyorum. Yaklaşık bir beş dakika sonra üzeri için hazırlamış olduğum karışımı kullanacağım. Çörek otum da burada. Evet, şu anda bu yumurta karışımını, yumurta ve süt karışımını üzerine sürüyorum. Tamamdır, tepsi mayasını da aldı. Şimdi ben bunu iki yüz derecelik önceden ısınmış olan fırınıma gönderiyorum. Şimdi fırına baktım ve iyi ki de bakmışım. Ben de yirmi dakikada tam olarak pişti. iki yüz dereceye koyduğum için benim fırınım çabuk pişiriyor. Gördüğünüz gibi üzeri zaten kıpkırmızı oldu. Ama şu anda tamamen çıkarmayacağım. Birazcık e, ısı dengesi bozulmasın diye kapısını aralıkla bırakıp böyle bir bekleteceğim. Bu arada oğlum kalktı. Orada onun yemeğini yedirdim. Ortalığı toparladım. Ve yani hiçbir şey çekmediğimi fark ettim. Şimdi size poğaçanın içini göstermek istiyorum. Soğuduktan sonra tekrar bunun içerisine koydum. Yani yaklaşık bir iki üç saat falan oldu pişeli. Bayağı güzel gerçekten. Lezzeti de çok güzel. Sinan da çok sevdi. Zaten Sinan bu tarz şeyi çok seviyor. Sinan da bu tarz e, poğaçaları çok sevdiği için açıkçası böyle sık sık yapacağım bir poğaça olacaktır. Evet, <laughs> ikinci günden herkese selam. E, dün birazcık dışarıya çıktık, geldik. E, onun sonrasında da açıkçası böyle bir şey çekmeyi unuttum. Bugün de bir kargoya gittik. Kargoya gittikten sonra parkta vakit geçirdik. Gölgelikti, güzeldi. Sonra markete uğradık. Neler aldık onu göstereyim istiyorum sizlere. Bu haftalık market alışverişimi yaptım. Tamam, yapacağız. Ama önce ben bunu çekeyim. beş dakika bekle. Tamam mı? Sen diğerleriyle oyna, geliyorum ben de. A yüz bir Market'le bu arada Çağdaş Market'e uğradım. iki paket A yüz birden şöyle bir süt aldım. Daha sonrasında bunu kendim için <laughs> kola aldım. A yüz birde kasa arkası indirimde gerçekten güzel ürünler vardı. Özellikle onları paylaşmak istiyorum. İkili Colgate'in diş macunu sanırım on T L'ydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir de Finish Jel. Bu elli yıkamalık yirmi beş T L'ye geliyordu. Bu da uygun fiyatta olduğu için denemek istedim. Bayağı bir memnuniyet var. Özellikle gold ürünleriniz varsa evde onları çok fazla kullanıyorsanız o zaman jel ürünü çok tavsiye ediyorlar. Ben de bunu denemek amaçlı aldım. Uygun fiyatta olduğu için. Ee, şöyle bir Lifalif'in yulaf ezmesini aldım. Eğer çocuklarınızı sevdirmek istiyorsanız mutlaka ince öğütülmüş alın. Sinan bunu gerçekten çok seviyor. Ama kalın olanları sevmiyor.
Ee, şöyle ikili iki pakette e, çok amaçlı eldivenden aldım.
Anne.
Bunlar öyle hani güzel bir eldiven değil ama köfte falan yoğururken açıkçası işime geliyor. Uygun fiyatlı olduğu için onu aldım. Bir paket cips aldım. Ee, onu da ben akşam böyle Sinan <laughs> erken uyuduğu zaman kendime vakit ayırdığımda açıkçası yiyorum. Ee, A yüz birden Ahir markasının şöyle peynirinden aldım.
Anne hadi.
Ne oldu oğlum? Hadi sen ye.
Anne hadi bebeğim.
Tamam geliyorum. Bu bitsin geliyorum bir tane. Sonra Çağdaş Market'e uğradım. Esas amacım oradan e, benim balık almak. Orada taze balıklar oluyor. Başka hiçbir markette taze balık yok bu arada. Çağdaş Market'ten de şöyle zeytinlerden aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim. Grill zeytin. Izgarada. Bu arada yağlıymış bunlar. E, bayağı bir akmıştı yağ maalesef ki. Hemen kavanoza boşalttım. Bir de bu biberden aldım. Bakalım inşallah güzeldir bunlar da. E, sebze alışverişimi Çağdaş'tan yaptım. Salatalık, e, kapya biber aldım. Acılı, ekşili, tatlı bir tavuk yemeği yapmak istiyorum. Onun için aldım. Havuç aldım. Çok güzeldi. Çağdaş Market'te. Sinan üzüm istedi. Ona üzüm aldım. Daha sonra muz. Ee, Bir de somon aldım. Birazcık fazla aldım. Ee, Buzluğa da atayım diye. Çünkü sürekli gitmeye fırsatım olmuyor Sinan'la beraber. Bize biraz uzak kalıyor. Ee, Bir de şöyle Birşah markasının A yüz birden bir de yoğurt aldım. Bunların çok sağlıklı olmadığını biliyorum. Ee, hazır yoğurtları, meyveli yoğurtların. Evde yaptığım zaman Sinan gerçekten yemiyor. Kaç kere hatta süt de yaptım. Çilekli süt, muzlu süt, e, daha sonra çilekli yoğurt ama sevmiyor bir türlü. Yoğurdu da başka türlü yemediği için mecbur alıyorum. Zaten abur cubur e, yiyen bir çocuk değil. Arada da yani bu kadar da olsun diyorum. Bir de taze fasulye aldım. Alışverişim bu kadar. Sanırım böyle iki yüz elli lira gibi toplam bir alışverişim oldu. Şimdi ben bunları toplayayım. Daha sonra tekrar görüşürüz.
Bu siyah siyah dedi.
Ay, dinozorları almayacak mısın?
He he. Hadi bu diş kardeş bu da bu.
Benim mi dinozorlar?
Hadi bu diş ka bu dudu. Hadi bu diş çok geç ka.
Çok geç kalmış.
Dudu.
Nereye gidiyor peki o tren?
Bu siyah bak ha bu baba diş ka bu ne diş ka bu sina bu diş ka ha bu diş siyah.
Aha. Aa, hepimiz geç kalmışız tüh.
Tu tu.
Ne yapıyorsun şimdi?
Sen yap.
Ev yapıyorsun. Çatısını koyacak mısın evin?
Hı hı.
Tamam. Nerede peki çatısı? Gösterir misin?
Bu.
Yeşil mi?
Hayır bu.
Kırmızı mı?
Hı hı.
Evet. Doğru buldum. Şimdi okula mı gidiyorlar oğlum onlar?
Hayır.
Nereye gidiyorlar? Nereye gidiyorlar?
Ben bu anne.
Uçuyor mu?
Hı hı.
Uçak mı oldu tren?
Hayır bu. Tia, tia, ve ve okudit bu.
Aa, okula gidiyor. Ne yapacaklar okulda peki?
Oku, hmm, ötüs, habisi tutuk.
Ha, çocuklarla oynayacaklar.
Bu.
Peki öğretmen var mı okulda?
Hı hı.
Aa, sen seviyor musun öğretmeni?
Hı hı.
Çocukları seviyor musun?
Hı hı.
Aferin sana. Okula gidecek misin peki?
Hı, hayır.
<laughs> Neden?
Tia, bu.
E, treni de götürürsün okula, olmaz mı? Şimdi <laughs> ortalığı birazcık toparladım. Sinan'ın yemeğini yedirdim. E, şu anda çizgi filmini izliyor. Dondurma verdim. Bir tane dondurma yapmıştık. E, ben de orada süpürgemi çıkardım. Süpürge işini yapacağım. Bugün Sinan öğlen uyumadı. Uyumadığı için de akşam erken uyutacağım. Süpürge işini şimdiden halledeyim. Gece de e, muhtemelen tozları falan alırım. Sabah işime bırakmam. Evet, sırada burası var. Geldim balkona. Şimdi koltuğun üstünü süpüreceğim. Ben bazen e, Sinan uyuduğunda şurayı da açıyorum birazcık, hani ev serinlesin diye. O yüzden tozlar böyle koltuğa doğru geliyor. Şimdi burayı da süpüreyim, temiz olsun.
Süpürge işimi bitirdim. Ben iki gün önce bunun filtresini falan açtım. Güzelce temizledim bu arada. Ee, ilk defa böyle derin temizliğini yaptım süpürgenin. Gerçekten şu an çıkan tozlara inanamıyorum. Tertemizken koymuştum hazneye. Şu anda böyle, hatta saçları görüyor musunuz? Şuraya sarmış. Ki ben <laughs> yerde gördüğüm zaman da saçları alıyorum açıkçası. Sizinle de paylaşmak istedim. Gerçekten çok memnunum. Ee, özellikle bu yatak başlığını gerçekten çok seviyorum. Şimdi bir de Sinan'ın yatağını süpürdüm ve süpürge işimi bitirdim. Ee, bu toz haznesini de boşaltacağım bu arada. Şöyle göstereyim. Rahat bir şekilde çıkarıp bunu da boşaltıyorum.
Evet, şu anda saat on. Videomun bir kısmını hatta düzenledim. Dün çektiğim kısmını. Şimdi birazcık da telefonda kalmıştı. Onları da bilgisayara aktaracağım ama videonun kapanışını yapmadığımı fark ettim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olarak da bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.